Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Sizler için kısa bir süre önce Hande Erçel aracından inerken görüntülenmişti. Muhabirlerin sormuş olduğu Kerem Bürsin'le arkadaş mısınız sorusuna sert çıkarak çok gereksiz bir soru olduğunu dile getirmişti güzel oyuncumuz. Gündeme bomba gibi düşen bu durumdan hemen sonra Hande Erçel ve Kerem Bürsin bir araya geldiği ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar videomda yer almaktadır arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Yorumlarda bildirirsiniz, çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.